Merhaba arkadaşlar.
Zeynoş ile Yusuf.
Ateşimi malay.
Arkadaşlar merhabalar. Bat, balon patlatma oyunu oynayacağız.
Oyun oynuyoruz.
Evet.
Evet, şimdi renklerine göre patlatacağız. Bakalım renkleri ne ne kadar tanıyor Zeynoş ile Yusuf. Peki, başlıyoruz. Sarı balon, sarı balon neredesin?
Buradayım.
Buradayım, buradayım.
Buradayım.
İşte buradayım.
İşte.
Sarı.
Sarı.
Yellow.
Yellow. Evet, hadi yellow.
Yellow.
Patlatalım birer tane.
Anne, anne ben
Yellow. Patlat. Zeynoş sen de bir tane sarı patlat.
anne, anne ben çok korkuyorum.
Ay. Ay Zeynoş patlat patlat. Ay peki.
Hadi balonu patlatma.
Yeter dur. Ee, yeşil balon, yeşil balon neredesin?
Buradayım, buradayım, buradayım.
İşte buradayım. Yeşil, green.
Green.
Yeşili patlat Zeynoş.
Nerede bu yeşil? Al patlat.
Yeşili patlat. Evet. Sarı, sarı yaptık mı?
Evet.
Peki turuncu balon, turuncu balon neredesin?
Balon desin. Buradayım, buradayım.
Buradayım.
İşte buradayım. Orange green.
Orange. Orange color. Hadi orange. Orange balonu patlatalım. Evet.
Yes.
Bir tane renk kaldı. Bir de büyükler kaldı. Büyükler hangi renk buradaki büyük balonlar? Zeynoş hadi patlat. Ay kırmızı balonu patladı. <laughs> Ya. Karışma. Zeynoş patlattı. Zeynoş patlattın hangi renkti kızım?
Baby.
Kırmızıyı patlattı.
Anne, onun adı Red.
Red.
Anne ben patlatacağım.
Evet.
Hadi patlatıyorum.
Hadi sarılar, sarıları patlatalım. Yellow. Zeynoş. Dur Zeynoş patlatsın.
İki tane patlattım.
Patlat kızım. Patlat. Aferin.
Aa!
Peki turuncular. Patlasın. Patlasın. Zeynoş sen de patlat. Zeynoş da patlasın.
Oy!
Aa, nasıl bir patlayıştı o öyle ya.
Anne hepsi patladı ya.
Bütün renkler. Ay buralar dağıldı. Hadi toplayalım. Şimdi temizliğimizi yapalım.
Ben toplamayacağım.
Balonlarla evimiz kirlendi. Hadi toplayalım şimdi.
Tamam top.
Zeynoş hadi topla. Topla bakalım. Topla kızım.
Anne bunu yavrusu var ben patlattım.
Her şeyi patlattınız ya. Hiç balon bırakmadınız. Bütün renkleri patlattınız. Hadi toplayın.
Aa bu patlamamış.
Hepsi patladı. Hepsini patlattınız. Evet biz şimdi ortalığı topluyoruz arkadaşlar. Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Kalmayın.
Unutmayın.
Arkadaşlar bir de e, e, bu balonlara like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.